Selamlar herkese, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle GeoGuessr'da Türkiye'nin neresinde olduğumuzu bulmaya çalışacağız. Eski tarz, bakın burada Ankara Anıt Pompa İstasyonu varmış. Ee, evet. <laughs> Mezaim Kiraz İlkokulu. Hareket serbest, süre sıkıntısı yok. beş K atmaya çalışacağım. Olabilecek en hızlı şekilde. Ankara'da olduğumuzu anladık şu anda. Anıt Pompa Merkezi'nin oradayız. E, sokak ismi bakacağım. Bu, tar- bu tarafta şehir bitiyor gibi ve çok şehrin büyük, hani merkezi bir yeri değil gibi farkındaysanız. Çünkü etrafta çimenler falan var. Hatta yol bitti bu tarafa doğru. Bu biraz kötü oldu bizim için. Aslında burada bir A yüz bir var. Bu bizim bulmamızda bayağı bir işe yarayabilir. A yüz birin burada olması. İlçe olarak da Polatlı'daymışız. Ankara Polatlı. Polatlı burada. Süper. Şimdi Polatlı'nın ne tarafındayız? Hmm, bu tarafı mesela doğuda, güneydoğuya doğru, doğu güneydoğuya doğru Polatlı devam ediyor aslında. Ve diğer tarafa doğru da çok devam etmiyor. A yüz bir bulabilir miyiz? Hızlıca bir tane bakacağım. Bu arada sitelerin isimleri falan çok gözüküyor. Mezaim Kiraz Koleji de var. Bu da önemli bir bilgi bizim için. Şimdi bunlara hızlıca bakmadan önce bir yolun açısına bakarız her zaman. Şöyle bir bakalım. Kuzeyde böyle bir yol var. Hmm, bak bu mesela bu taraflarda hiç böyle yol yok. Buralar asıl. Görüyor musunuz? Hani buralarda bir yerde olabiliriz belki de. Bizim için önemli. Yine buralar da bayağı güzel aslında ama çok fazla şehirleşme yok buralarda. Buralarda bir meydan, hani böyle bir tepe gibi bir yerdeyiz. O yüzden bu taraflara da bakıyorum. Aha, Mezaim Kiraz Koleji'ni buldum. Süper süper. E o zaman buradayız. Burası neymiş? Mezarlık mıymış? Yok, öyle bir ormanlık. Tamam. Burada Mezaim Kiraz Koleji ne tarafımızda kalıyordu? Ne tarafımızda kalıyordu? Tam güneyimizde kalıyor. Tamam, buradayız o zaman. Yol kesişimi var mı burada? Bakın solumuza doğru bir yol ayrılıyor. Asıl yolda bu tarafa doğru gidiyor. Biz de asıl yolun tam dönüş kısmındayız. Şurada falanız. Yani beş on metreye kadar Google hatası kabul edilebilir bu arada. Hani onu söyleyeyim. Bizlik bir sıkıntı yok. İlkini hızlıca bildik. Defterdaroğlu Üsküdar. Eyvah eyvah. İstanbul zayıf karnım arkadaşlar. İstanbul'da çok iyi değilim ama Üsküdar'ın nerede olduğunu da biliyorum yani. Defterdaroğlu sokağını arayacağız. Üsküdar büyük bir yer. Hani İstanbul'un her yeri büyük. Böyle Defterdaroğlu sokağı tak diye bulursam yapma bebek sokak varmış. Bizim için ekstrem bir durum olur. O yüzden daha böyle spesifik bir şeyler bulmamız lazım. Bakın Defterdaroğlu sokağı bir yazıyor. Mesela Defterdaroğlu bir sokağı yazıyor burada. Yani Defterdaroğlu sokağı aslında birkaç tane var. Üsküdar'ın alanı tam nerelere kadar onu da bilmiyorum. Şurası da mı Üsküdar? Buralar Beykoz Ormanı, Beykoz falan var. Ümraniye var, Burhaniye var. Bildiğimiz Üsküdar burası ama bizim. Benim bildiğim Üsküdar buralar. Bir cadde adı öğrenebilir miyiz bakalım. İşte burada bir tane cami var. Bu cami büyük ve bulunması biraz daha Güzeltepe Caddesi. Tepedeyiz. Güzeltepe. Nakkaştepe var. Caminin adı Yıldırım Beyazıt Camii. Yıldırım Beyazıt Camii. Ya bakın camiler aslında bazen gözüküyor. Bazen de en büyük cami bile olsa göremiyorsun. Uzaktan baktığımızda İcadiye selamsız. Bence buralarda Üsküdar'a dahildir ya. İcadiye.
İbadiye, İcadiye. Altunizade miyiz efendim?
Kuzguncuk. Patso Burger var. Çengelköy diyor mesela. Çengelköy buralarda Çengelköy. Görüyorsun. Çengelköy yani. O bizim için bayağı büyük bir Büyük Çamlıca Camii'ni görebilir miyiz acaba ya? Çamlıca Tepesi'ni. Güzeltepe Caddesi zaten biliyoruz. Biz Güzeltepe diye bir yer arayacağız. Mehmet Akif Ersoy, Güzeltepe, Ümraniye, Nida Park. Çengelköy'deyiz ya aslında biz. Çengelköy'de olduğumuz için Yıldırım Beyazıt Camii'ni buldum. Süper ya. İnanılmaz. Sıçradım <laughs> yerimden, fark etmişsiniz mi bilmiyorum ama çok sürmedi aramam. Aha, Güzeltepe Caddesi'nde gördüm. Böyle devam ediyor. Bizim ilk gördüğümüz yer neydi? Düzgüntepe Ca- Sokak mıydı? Doğru Tepe miydi? Burayı da çok kaybetmek istemiyorum. Onu bulacağız yani. Ayvalık. Ee, Defterdaroğlu iki, Defterdaroğlu bir. Defterdaroğlu birin Defterdaroğlu iki ile ayrıldığı sokaktayız. Hamzaoğlu Ç K diyor. Yani onu çok fazla karıştırma şimdi. Hamzaoğlu Ç K'yı falan. Ne tarafta? Güneybatı'da kalıyormuş Defterdaroğlu bir sokak. Sokak uyuyor biliyor musun? Göksan Mobilya mı var yanımızda? Göksan Mobilya var. Tam da buradayız. İşte bu. İşte bu süper oldu. Vallahi Yıldırım Beyazıt Camii'ni bulduk. Çengelköy. Hani çok süper hakim olmadığım yerler dediğim gibi. Ama bulmamız bayağı iyi oldu. Şimdi burada ne diyor? Organize Sanayi Bölgesi Afyonkarahisar. İşte buna Organize Sanayi Bölgesi Afyonkarahisar derim. Ne tarafı Afyonkarahisar'ın? Genelde biraz şehrin dışı olur. Hemen o yüzden o bölgelere baktım. Bakın buralar falan organize sanayi gibi duruyor. Kavasoğlu sucukları diyor. Tamam, okey. Yanımızda da bir bina var. İşmak Makine Sucukla Sucukçular sitesi. Valla bayağı bir şey var burada. Şurada bizim aslında işimize yaraması gereken şey şu. Bakın burada bir şey yazıyor. Dördüncü cadde diyor. Aa, dördüncü cadde diyor. Birinci cadde, ikinci cadde, dördüncü cadde burası. Sucuk müzesi var. <laughs> Sucuk müzesi niye var? Erbaşlar Mermer. Tamam, dördüncü cadde beşinci sokak. Bakın dördüncü cadde beşinci sokak diyor. Dördüncü cadde beşinci sokak burası. İkili yol, o zaman buradayız. Güneş Tekstil, Tarım Kredi Kooperatifleri. Tam olarak buradayız ya kesin. Yanımızda Kavasoğlu sucukları var mı? Yanımızda Kavasoğlu sucukları da var abi bu arada. İnanılmaz bulduk. Feci beğendim şu an buluşumuzu. Buralara tıklayacağım. Sıfır metre. Sıfır metre. Sıfır metre. Sıfır metre çok iyi oldu. Sanayi sitesi Fevzi, Çekme, Fevzi Çakmak Mahallesi. Sokak hangi şehir olduğunu anlayamadık. Bu tabela da yazıyordur. Burada da yazmıyor. Bu arada videoyu buraya kadar izleyip hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz aşırı önemli benim için. Yani özellikle bu tarz Türkiye içeriği daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtin. Aklınıza gelen fikirler falan varsa onları da bana belirtebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Eleştirel yorumları da her türlü kabul ediyorum bu arada. İşte videonun müziği şöyle olmuş. İşte şu şöyle olmuş. Abi şu saçı hafif düzelt. Her şey okey. Bana hiç sıkıntı değil. Öyle bir şeyim yok yani. Alınmam. Burası da yine bir sanayi bu arada. Fark etmişsinizdir ama böyle daha çok eski sanayi tarzı. Köp bu arada böyle muhabbet ederken çok arayamadım ama bir şey belediyesi diyor. Bir şey diyeyim, bir şey belediyesi diyor ama okunmuyor ya, şaka gibi. Neyse burada ana yol gibi bir şey bulduk. O bizim işimize yarar. Börek kahvaltı sonu, Şenerler aklımızda bulunsun mesela burası. Buraya bir tane checkpoint bırakıyorum. Bakın C harfiyle şuraya checkpoint bıraktım. Bir daha bastığımda oraya gidecek. Bafra. Samsun Bafra. Hemen oraya zoomladık. Bafra'nın sanayisindeyiz. Bafra sanayi. Hocam Kuşçular Un Fabrikası. Buralar olabilir mi? Şantiye mantiye diyor. Daha düz bir yeri olsa gerek. Bakırpınarı diyor. Madeni Sanatkarlar Odası. Düğün salonu. Güzel yani Bafra bayağı güzel. Bu ne çok iyi bu arada. İnanılmaz güzel. Bafra evi koymuşlar buraya. Büyük sanayi. Biz eski sanayi falan dedik ama büyük sanayi diyor. Kızılırmak sanayi varmış. Büyük sanayi varmış. Kızılırmak Anaokulu var.
Demek ki bu taraflar olması lazım. Peki büyük sanayi falan olduğunu nereden anlayacağız? İlla anlamanın bir yolu vardır ya. Sadece bu yuvarlakla ilgili problemim, yuvarlakta böyle bir şuraya gider buraya gider öyle şeyler arıyorum aslında ama yok yani. Bir tane işe yarayan bir şey yazsalar. Heh, bir tane Shell var mesela. Bu Shell bizim işimize yarar. Shell bayağı işimize yarar. Benzinlik, Shell. Bunlar bayağı işimize yarayan şeyler. Opet diyor mesela. Bu Opet olduğunu sanmıyorum ama buranın. Alpet, Lukoil, Bpet var. Mesela bunlar isim değiştirebiliyor. O yüzden tekrar tekrar kontrol ediyorum. Burada bir köprü var mı? Kızılırmak Köprüsü falan. Yok. Burası daha çok bir alt geçit, üst geçit gibi bir şey. Belki de köprüdür ama. Şener Otogaleri diyor. Aytemiz Bafra, Total Enerji. Tüm benzinlikler de buradaymış. Yeni Bafra Şehir Kulübü. Yok. Şimdi burada inanılmaz büyük bir ana yol var, tamam mı? Bu ana yol Kuru Mahmutoğlu yazıyor. Bir tane de üst geçitimiz var. Cömert Mobilya yazısı, Kadoil. Kadoil, Cömert Mobilya ve Kuru Mahmutoğlu. Bunları aklımızda tutuyoruz. Yolun açısı da bu şekilde. İki defa N'ye basıyorum. Yolun açısı şu üstteki gördüğünüz çizgi. Tamam mı? Bakın üstte gördüğünüz çizgi buraya uyuyor. Bakın buraya uyuyor. Buralara uymuyor bence. Buraya da uyuyor mu? Biraz daha şehir içi bir yerdeyiz. O yüzden buraya bakıyorum. Şahinoğlu mutfak yoktu. Kadoil'i arıyorum. Ocak Otomotiv. Otomotivler var burada. Güzel. Otomotivlerin olması ümit verici. Petrol ofisi var. Kadoil Hilmi Bayrak diyor. Süper. Arkamızda Cömert Mobilya vardı. Çaprazında da yani kuzeybatımızda kalıyordu Kadoil. O zaman bu tarafına bakalım. Kuru Mahmutoğlu görüyor muyuz? Sanal gıda marketim falan var ama yani işler de değişmiş olabilir. İş yerleri. Bence bu taraftan geldik biz. Shell, Shell de vardı. Evet bakın Shell de vardı. Bu taraftan geldik. C'ye dönelim o zaman. Şimdi bu çemberdeyiz. Bakın aşırı işimize yaradı bu. Burada binayı da görüyor musunuz? Şimdi bina ne tarafımıza kalıyormuş? Kuzey doğumuzda kalıyormuş mesela. Bu tarafta kalıyor. Biz buraya nereden geldik? Onun için başa bir dönelim. on üçüncü sokak. Sanayi sitesi on üçüncü sokak yazıyor. Sanayi sitesi on üçüncü sokak. Mesela sekizinci sokak burasıymış. Sanayi sitesi yedinci sokak var. üçüncü sokak var. Siteler. Siteler, sanayi sitesi. on üçü bulamadım ama ambalaj market var yanımızda. Bir tane de cami var. Bak cami çok önemli. Camiyi bulursak diğer her şeyi buluruz. Sabri Demir Camii var. Sabri Demirci. Çiftlik Sokak, Kuru Bakkal. Yok. Biz buraya nereden gittik? Kuzeye doğru ilerledik. Kuzeye doğru ilerlemedik. Sanayi sitesi altıncı sokağı buldum. Sanayi sitesi on ikinci sokak. on üçe de abi ya burada bir yerdesin. Heh, on üçüncü sokak bu kadar ya. on üçüncü sokak. Beni aratıyorsun ya. Koca Yusuf siteler üç. Burası cami olsa gerek şu üçgenin ucundaki. Onun haricinde burada bir bina var mı? Yok abi burası değil. Sanayi sitesi burası çok az ayrılıyor. Şurası daha çok mu ayrılıyor? Sanayi sitesi on üç. Varol Ticaret. Bir daha bakacağım şöyle. Sanayi on üç. Sanayi on üç ne tarafımıza kalıyormuş? Sanayi altı, altı ile on üçün kesişimindeyiz bu arada. Sanayi altı ile sanayi on üçün kesiştiği şey altının kesiştiği bir yer yok ki. Ha burası var. Aa bakın bu yol var. Bu yolu böyle görmemiştim ben. Burası mı bulunduğumuz yer? Yanımız boş gerçekten. Ama bir, iki bakın bayağı bir yol ayrılıyor aslında. Tam bu noktaya tıklamak istiyorum. Bir yandan çok içim el vermiyor çünkü bir saçma bir yol yani.
Ama tıklayacağım ve evet üç metre. beş K'yı attık. Son roundda mıyız? Son rounda kadar geldik. Son rounda kadar geldik. Evet, yanımızda ne var? Oo, bomboş bir yerdeyiz abi, bir şey diyeyim mi? Bu çok aslında Toki var yanımızda. Tokiler yine vebalı gibi şehrin dışına atılmış. Güneybatı'da şehir bitiyor. Tokilerdeyiz. Hangi şehirde olduğumuzu bulursak Tokilerini bulacağız. Bu işi kapatacağız. yirmi beş K yapabilecek miyim? Buraya kadar izlediyseniz yorum. <laughs> Yorumlara yirmi beş K yapıp yapamayacağımı yazın. Aa, bu ne? Çöpü Siirt'te çöpü kırmışlar. Nasıl yaptınız abi? Güney, güneyde şehir şey bitiyordu. Şehir bitiyordu. Burada BİM var. Tokilerde buralar bir yer yani. Ne tarafta bitiyordu şehir? Güneybatı'da komple bitiyor. Güney güneybatı. Buralar Toki mi acaba? Çok düzenli de değil aslında. Bir binamsı bir şey ararsak belki faydalı olur bizim için. Ticaret, Toki Ticaret Merkezi. Haritada işaretlenmi, işaretlenmiş midir mesela? Bak yeni Toki Market falan diyor. Yeni Toki Camii. Bak bu taraflarda Toki var. İşte buralar Toki. Etap etap herhalde bu Toki'lerde. Klasik. Şöyle bir yol gidiyorum mesela ben. Demek ki bu yolun ben bu yolun ben arasından geçsem market gibi bir şey görecek miyim mesela? Buradan dönüyorum. İleride cami var mı? Vallahi var. Bakın yeni Toki Camii. O zaman ben bu yoldayım abi. Bu yoldan aşağı doğru geldim. R'ye bastığımda bu yolun dönemecinde birinci dönemeç mi? Buradan aşağı yol var mı? Ben göremedim ama burayı sayıyor olabilir belki. Buradan geldim. Bu bina bir tanesi. Şu bina şu. Şu bina bu. Soldaki bu bence. Şu yani. O zaman bunun hizasında burası. Şu alt tarafta olur. Biz de bu alt tarafta şu çıkıntıdayız. Bunun girişi de şu alt taraf ne oluyor o zaman? Bu alt taraf o zaman. He, bu alt tarafa bakın. Bu alt taraf şurası asıl. Burası orası. Bizim başlangıç yerimiz burası. Şurası. Şurası burası diye diye burayı bulduk işte. Yani bir metre. <laughs> Bakalım yirmi beş K, yirmi beş K'da attık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için de beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bubbles, freak off and get off my property. You want? You fucking want one?
I was at a party a long time ago at Ricky's house, and um, I think Lucy was about eighteen or something.